Of, çok kötü olmaya başladı. En iyisi minik bir renklendireyim bacakları artık. Bacaklar renksiz kaldı. Neyin ne olduğunu anlayamıyorum. Bacaklar renksiz kaldı. Neyin ne olduğunu anlayamıyorum artık. Tamamdır. Aşırı güzel olmaya başladı. Koltuğun yanında biraz büyük kaldın ama. <clears throat> Olur öyle. Şöyle yapalım. <clears throat> Yok ben. Her bir detayına kadar yapacağım için. Bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört ve sonuncu 5.
Metin'in odasına koyuyorum. Uyuyana kadar.
1, 2, 3, 4.
O kadar aşağı delmişsin ki eğilemiyor hayvan oraya.
Ne yapayım Betül, modellik yapıyorum şu an.
Yukarı del biraz.
Kendin del Betül.
Yapamıyorum.
Ben sana dedim sen bakamazsın hayvana diye.
Ya bakamazsın değil, yanlış yere delmiş annem.
Kendine bakamıyorsun diyor. Sen del o zaman. Kendine bakamazsın diyorum ben biliyorum.
Ya baba bakıyorum.
Her şeyi bize söyleyeceksin. Onu yapın, bunu yapın, şunu getirin, bunu yapın.
Ay ne istedim sanki? Dünyayı fethetme dedim.
Tamam
Deliği yukarı del dedim yani.
sus hadi tamam.
Allah Allah.
Çok konuşma.
Tamam, güzel. Şuradaki elin biraz bal kabağına benzedi ama olsun, o kadar olur.
Böyle mi?
Evet. <clears throat>
E böyle durmasaydım istiyorsan şöyle dursaydım.
Yok anne.
Böyle iyi mi?
Öyle durmaya devam et.
Tamam. Nasıl istersen.
Biraz tişörtünün seni çizmeye devam ediyorum anne.
Tamam. Sen çok iyi çizdin. Değil mi?
Kafa boyutunu alıyorum. <clears throat> Tamam. Boynunu yapayım şöyle. Başını büyüteyim. Saçlarını yapayım.
Nasıl benzettin bana?
Şu an suratını yapmadığım için benzemiyor.
Hmm.
Yüz yamuk oldu. Biraz daha düzeltelim. Böyle iyi. Şu gözler biraz korkutucu geldi bana.
Korkutucu mu baktım yoksa?
Yok anne, gözleri korkutucu yapabilir. Ben gözleri korkutucu. Tamam o zaman. Alta doğru bakarak yap. O zaman bana doğru şöyle bakarak yapalım.
Şöyle mi?
Yarısı kadar yarısı siyah yapalım o zaman.
Böyle mi bakacağım?
O zaman yarısı siyah yapalım yine.
Böyle mi bakacağım?
Yarısı siyah yapalım dedim sadece.
Model olmak çok yorucuymuş.